Bilgisayarımı hemen yeniden başlatıyorum. İşlemcimin üzerindeki soğutucuyu aldım şu anda. Bakalım kaç derece olduğunda bilgisayar kendini kapatacak. Kasa fanı hızlandı şu anda. 17 yaşında eski bir işlemcimiz var. 1.80 GHz hızında çalışıyor. 2 çekirdek. Şu anda 47 dereceyi geçti. 49 oldu. 53 54 dereceyi görmeden kendini kapattı bilgisayarımız. Evet, böylece anakartı aslında fazla ısıtmamamız gerektiğini görmüş olduk. Tabii ki işlemcinin iç sıcaklığı daha yüksek olacak.